Arkadaşlar selamünaleyküm. Allahın rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Bu yazımın ismi Demir Perdeler. Bize ait bir şey yok. Ona ait üzerimizde lütuflar çok. Görmesen de görür, bilmesen de bilir. Haberin yok. En küçük çıtırtıyı bile işitir. Bazıları Rablik, meliklik ilan etse de onun mülkünde, mahveder tanıdığı mühlet dolduğunda celaliyle. Göklerdeki melekler gibi kıyamda tutar ağaçları. Namazda secde ettirir mukarrabin kulları. Dilerse sebepleri kaldırıverir ortadan. Hiç vicdanı kalmadı mı anlayan? Sırlar ortaya dökülüverir kıyamet günü gibi kıyamet öncesi. Adamı ayırt etmelisin. Hangisi hası, hangisi kahpesi. Demir perdeler aralanmaz zannetse de millet. Demir perdeler aralanır günü geldiğinde elbet.